Herkese Modern Kanal'dan merhaba. Bugün e, eşimin canı çayın yanında şöyle bir mozaik pasta istemiş. Ben de onu kırmam biliyorsunuz. Hemen yapmaya karar verdim. Evet, e, mozaik pasta basit bir tatlı. E, biliyorsunuz Ramazan'da hemen pratik yapılabilecek bir şey. Zaten malzemeleri herkesin evinde mutlaka vardır. E, bakıldığı zaman bir su bardağı süt kullanacağım. beş yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı kakaom var. üç yemek kaşığı kadar margarin erittim ve üç yüz gram kadar da bisküvimiz var. Bunun içerisine isterseniz tabii ceviz ya da işte ben damla çikolata da, e, katacağım içerisine. E, bu şekilde yapmaya başlayacağım şimdi. Evet, mozaik pastamızın sonuna geldik. Şimdi derin dondurucuya kaldıracağım ve iftardan sonra çayın yanında çok güzel bir şekilde yiyeceğiz. Ee, beğendiyseniz videomuzu kanalımıza destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayın. Sevgilerle görüşmek üzere.